Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jaeyong'u 50K'ya kasmaya çalışacağız. Hangi zorluklarla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet, başladık. Ben Jaeyong'u çok beğendim. Hem 1v1'lerde hem de gerek süperiyle çok güzel işler çıkart. Ve bunu kestik. Evet, şu kutuya gidelim. Hem hız olsun hem sağlık olsun, ikisi de çok güzel süperler. Ben beğendim, sizin fikrinize kalmış bu. Hemen hızı basalım. Ve karşıda Leon var. Leon'u hemen almalıyız. Leon'u hadi. Hemen süper artı aksesuar bastım ve aldım. Bu kutuyu da alalım. Şu yanda da kutu var. Onları da alacağım. Bu birincilik ben de. Yani zaten az kişi kalmış. Adamlar zaten bot. Bence bu maçı kazanacağız. Şurada yine Leon var. Leonlar bir bitmedi. Uy. Aksesuarı alan hasar da veriyormuş. Bu güzel. İlk önce aksesuarı basarsanız alan hasar da veriyor. Bu avantaj sağlıyor Jaeyong'a ve bunu da kestik. Birinci olduk. Neyse, diğer maçımıza geçelim. Evet, başladık. Güzel adamlar var. İnşallah birinci oluruz. Umarım. Hem bir de yıldız güçlerine ve aksesuarlarına geçelim. İlk önce aksesuar. Aksesuar iki süperde de geçebilir. Yani aksesuar bastığında hasarı yükselir ve adamları kolayca alabilirsin. Yıldız gücüne geçersek, eğer bir tane adam varsa ve arkasında bir adam varsa o öndeki adam zaten delip geçiyor mermisi. O arkasındaki adam daha fazla hasar alıyor. Yani anladınız mı bilmiyorum. Neyse. Lan bir anda <laughs> üstüme koştu. Alacak sandım. Almadı nedense. Ama bu şu Piper var. Ona gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Lan yanlış şey yaptım. Eğer bir tane süper basarsanız arkasından aksesuar basarsanız olur ama aksesuar basıp bir tane süper basarsanız o aksesuar boşa gitmiş olur. Size tavsiye verelim. Hemen şunu aldık. Evet. Birincilik gelebilir mi? Birincilik geliyor mu hatta? Evet, 7 yük olduk. Bir adam öldü. Hızlıca gidelim. Ha, şurada Piper varmış. Kesinlikle bu sefer alacağım. Hayır, alamadım. Hayır, Oli. Oli'yi öldürdük nedense. <laughs> Hızlı bir şekilde Piper'ı da öldürelim.
Zaten lan öldürdük. Ve yine birinci olduk. O zaman diğer maçımıza geçelim. Evet, geldik. Geldik. <laughs> Diğer maçımızdayız. Çok hızlı giderek adamların yerini tespit etmeye çalışıyorum. Şurada Lily var. Bence aksesuar bakacak. Basmadı, belki aksesuar yoktu. Bilmiyorum. Geçelim. Burada bir tane daha karakter var. Karakter adını unuttum. Lumi'ye. Lumi ver. Lumi'yi de keselim. Lan. Uy. Aksesuar sayesinde öldürdüm. Aksesuarın alan hasarı sayesinde hatta. Burada Jojo'yu run lan. Run ne? Tövbe estağfurullah. Kazanmaya ramak hayır. Öldük. Öldük ya. Neyse, diğer maçımıza geçelim. Lan kaydı basmayı unutmuşum. Neyse, çok kötü bir an yaşanmıştı. İzlemenize gerek yok. <laughs> Sonuncu mu oldum? Ne oldum? Öyle bir şey. Geçelim. Hızlıca adamların yerini tespit ediyoruz ve orada gazı alacağız mı? Ve aldık. Ramakcan'la. Hızlıca şu Daryl'ı da alacağım ama canı fazla. O yüzden zaten hasarı da az Jaeyong'un. O yüzden dağılmayalım. Hadi bakalım. Hayır, öleceğiz oğlum. Bir Dynamite'dan da ölmeyiz ya. Hayır hayır. Yine aynı şekilde öldüm. Yani kesinlikle izlemeyin. Hadi diğer maçımıza geçelim. Evet, geçtik. Kaydı kapattığımı sanıyorum ya. <laughs> Neyse, hadi başlayalım. Şurada iki tane yük var. Hayır, Chester da var. Bas uy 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 uy. 2024 canlı. <laughs> Neyse. Şu yükü de alalım. Ve 3 yük olacağız. Evet. Neden geçemedim o sudan ya? <laughs> Yemin ederim kolsuzum. Şurada yine Meeple'ı ölmek istemiyorum. O yüzden kaçacağım. Meeple çok hasar veriyor. Bir de wasabi gücü geldi. Üçlü atış yapıyor. Adamlar delik deşik ediyor gerçekten ya. Hiç şey yapmak istemiyorum. Bulaşmak istemiyorum. Ama diyor ki bulaş bulaş. Kanına susadın sen diyor. Evet, kanıma susadım.
Hadi ya oğlum. Ölmeye ramak kalıyor. Biz şey yapıyoruz. Neyse, şu Lumi'ye dalaşmayacağım. Zaten benim derdim onunla değil. Meeple'la. Abicim. Ortada duracak mısın? Ben duracağım ortada. Hayır hayır. Yemin ederim ben kana susadım. Neyse, diğer maçımıza geçelim. Evet, başladık. Bir tane usta var. Usta mı deniyordu ona? Evet işte. Hiç usta olmadığımız için ustayı da unuttuk. Neyse. Şuradan Finx. Finx miydi adı, unuttum. Finx'i de alalım. Kolay oldu. Gerçekten. Şuradan yıldız gücü ne? Süperimizi basalım ve hızlı gidelim. Gidelim gidelim. Adam yok. Neyse, yolun sonuna geldik. Ama iyi anlamda. Aslında kötü anlamda da olabilirdi de. Yani bilmiyorum. Neyse, şu fareyi keselim. Fare fare söyle bana, var mı senden çirkin? Çirkin fare. <laughs> İnternetim çok kötü çekiyor. Burada lan Daryl. Daryl ne yapıyor lan burada? <laughs> Hadi bakalım. Şurada aldık. Birincilik gelir mi? Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Çok güzeldi. Evet, diğer maçımıza geçelim. Ya da geçmeyelim. 47 kupa kasmışız. 50 bin kupaya da az kaldı. Gördüğünüz gibi 1760 mı ne kaldı? Yok, 360 kalmış. Buradan Star Drop'umuzu açalım. Aga be, güç puanı çıktı. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.